Merhabalar, konumuz günlük, diğer ismiyle günce. Konuya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Yaşanılan günlük olay ve durumların günü gününe yazılması ile oluşan edebi esere günlük adını veriyoruz. Günlükler edebi türler içinde öğretici edebi metinler bölümüne girer. Hatırlayalım, edebi metinleri sınıflandırırken sanat metinleri ve öğretici metinler olmak üzere ikiye ayırıyorduk. Günlükler öğretici edebi metinlerdendir. Gerçek yaşamı anlatırlar, kurmaca değildirler. Bakın yine hatırlayalım. Öykü, roman, tiyatro gibi edebi metinlerde kurgu olayı vardı. Ne demekti kurgu? Olayları yazar aynen yazmaz, kağıda dökmez, onları kafasına kurar. Yani kimi olayları ekler, bazılarını çıkarır, yeni tipler yaratır, kendinden karakterler uydurabilir. İşte buna kurgulama diyoruz. Ama günlük de gerçek yaşamınızı anlattığınız için kurgu yoktur. Batı edebiyatında günlük için jurnal kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Osmanlı zamanında günlük kelimesi için Farsça bir kelime olan ruzname sözcüğü kullanılmıştır. Günlük yazma geleneği nasıl doğmuştur ve insanlar neden günlük yazarlar? İçimizi dökmek, dertleşmek, duygularımızı başkalarına açmak için günlük yazarız. O halde günlük insani bir ihtiyaçtan doğmuştur. Günlük türünün özelliklerine bakalım. Kişinin yaşadığı olayların özlü anlatımıdır. Anlatım birinci kişinin ağzından yapılır. Günün psikolojisine göre duygusal, taraflı ve öznel bir anlatım seçilmiş olabilir. Eski tarihlerde yazılmış günlükler tarih bilimi içinde kaynaktır. Günlükler günü güne yazılan notlardan oluşur. Günlükleri içe dönük günlükler ve dışa dönük günlükler olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Kişinin kendi içini dinlemesi, olayların kendinde uyandırdığı izlenimleri anlatmasına içe dönük günlük diyoruz. Bu tip günlüklerde yazar, bilinçaltını ve düşünce dünyasını anlatır. Nurullah Ataç'ın yazdığı günlükler bu türe birer örnektir. Yazarın zamanının siyasi, ekonomik, sanat ve toplumsal olaylarını da yaşamının bir parçası yaparak anlattığı günlüklere dışa dönük günlük diyoruz. Yazıldığı dönemin sosyal, siyasi, ekonomik durumu için birer kaynaktır. Tomris Uyar'ın günlükleri bu türe örnek verilebilir. Tabi bu eserleri okursak bu tip günlükleri daha net anlarız. Örneğin sizin yazdığınız günlükler büyük ihtimalle genellikle içe dönük günlüktür.
Günlük bir edebi tür olarak nasıl gelişmiştir ona bakalım. Dünya edebiyatında günlük türüne benzeyen ilk örnekleri Romalılar yazmıştır. Romalıların devlet işlerinin ve askeri sistemin çalışmaları ile ilgili tuttukları notlar bu türün gelişimine katkıda bulunmuştur. Ancak bunlar günümüz anlamdaki günlüklere benzememektedir. Edebi değer taşımaktan ziyade tarih için birer kaynaktır. 15. yüzyılda bir papazın yazdığı Paris'te bir burjuvanın günlüğü isimli eser yine günlüğe benzemekten ziyade tarih için bir kaynak oluşturmaktadır. Günlüğün bir edebi tür olarak gelişip yaygınlaşması Rönesans'tan sonra Batı'da gerçekleşmiştir. İlk modern günlükler Rönesans'tan sonra Fransa, Almanya ve Amerika'da yazılmıştır. Franz Kafka'nın Günlükler, Stefan Zweig'ın yine Günlükler isimli eserleri bu türe örnek verilebilir. Türk Edebiyatı'nda günlüğe benzeyen ilk örneklere divan edebiyatında denk geliyoruz. Eski edebiyatta yazılan vakanameler, ruznameler, sefaretnameler ve seyahatnamelerde günlüğe benzeyen bölümler bulunmaktadır. Ancak modern bir edebi tür olarak günlük bize batıdan gelmiş ve ilk örnekleri Tanzimat'la verilmiştir. Tanzimat yazarlarından Direktör Ali Bey'in yazdığı Seyahat Jurnali isimli eser Türk Edebiyatı'nın ilk günlüğüdür. İkinci önemli eser Nigar Hanım'ın yazdığı Hayatımın Hikayesi'dir. Günlük kelimesini ilk olarak Falih Rıfkı Atay kullanmıştır. Atatürk'ün Çanakkale Savaşları sırasında tuttuğu günlükleri ölümünden sonra Türk Tarih Kurumu tarafından basıldı. Milli Edebiyat dönemi sanatçısı Ömer Seyfettin'in Ruznameler adını verdiği ancak basılmamış bir günlüğü vardır. Cumhuriyet döneminde pek çok günlük yazıldığını görüyoruz. Salah Birsel, Nurullah Ataç, Tomris Uyar, Ruşen Eşref Günaydın, Falih Rıfkı Atay bu türde eserler veren sanatçılardandır. Bir edebi tür olarak günlük hangi edebi metinlere benziyor ona bakalım. Günlük içerik yönüyle anıya benzer. Ancak anıdan ayrılan önemli bir yönü vardır. Günlüğü günü gününe yazarsınız. Anı ise akılda kalanların yazılmasıyla oluşturursunuz. Dolayısıyla günlük gün içinde yaşananları o günün psikolojisiyle ifade eder. Anı ise geçmişte yaşananları anlatır. Günlük tekniğiyle romanlar da yazılmaktadır. Örneğin Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanı günlüklerin birleştirilmesiyle oluşmuştur. Bir günlük örneği okuyalım. Bakın sağ üst köşede tarih var. 16.04.2010. Hangi gün yazdığımız belli. İkinci paragraftan başlıyorum ben. Bir bölüm okuyayım. Kahvaltımı hızlıca yapıp trenin yolunu tuttum. Cam kenarındaki koltuğuma oturup bir taraftan müzik dinlemeye, diğer taraftan kitabımı okumaya başladım. Yanımdaki koltuk boş olduğundan montumu oraya koydum.
Kitaba iyice dalmış olacağım ki bir elin montumu alıp kendine çekmekte olduğunu gördüm. Kafasındaki fört şapkası, sıcak vagonda giydiği kalın paltosu, kadife pantolonu ile yaşlıca bir adamdı. Montuma satın alacak bir müşteri gibi bakıyordu. Şaşkınlık ve sinirle, "Beyefendi hayırdır, bir şey mi arıyorsunuz?" Adam gayet sakindi. "Bu mont eşimin ve sen de osun. Haydi evimize gidelim." Bakın günlükten bir bölüm okuduk ve ne yapıyoruz? O gün ne yaşadıysak onun özünü yazıyoruz.